Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere gelincik runner'ımızın gelinciklerinden böyle güzel bir çiçeğimizi uygulamayı göstereceğim. Bunun için öncelikle gerekli e, malzemelerimiz iki buçuk numaralı tığ, ince polyester makrome siyah, beyaz ve istediğiniz renk, hangi renkle yapmak istiyorsanız o rengi seçebilirsiniz. Ben bu kez lila uygulayacağım. Daha önce de kırmızısını yapmıştık. Bu şekilde öncelikle bütün iplerimizin uç kısımlarını çakmak yardımıyla eritiyoruz. Daha sonra ilk olarak sihirli halka içerisine şu şekilde, siyah biraz görünmüyor olabilir ama bu aşama çok zor değil. Şöyle on iki adet ikili trabzan uygulayacağız. Sık iğne üzerine bir zincir yapıyorum. İlk trabzanımızı bu şekilde aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İpimizin orta kısmını mümkün olduğunca çekiyoruz ve buradaki boşluğu kapatmaya çalışıyoruz. Şöyle ve ilk ikili trabzanımızın zincirinin içerisinden bu kısmı birleştiriyoruz. Birleştirdikten hemen sonra beyaz ipi alıp tüm bu ikili trabzanların üzerinden şöyle ipimizi de yürüterek içerisine gizleyebilirsiniz. Bir zincir çekip dibe batıyorum şu kısma. Her birine bir adet ikili şey, sık iğne uyguluyoruz. Yani toplamda yine bu sırada on iki adet sık iğnemiz olacak. Şöyle arkadan ipi yürüterek gizliyorum. Böyle her birinin üzerine bir adet olacak şekilde sık iğnelerimizi sıra sonuna kadar uyguluyoruz. Burada bir daralma söz konusu oluyor ama o sıkıntı değil. Da bir sonraki kısmı yaptığımızda, üçüncü sırayı yaptığımızda bu daralma, daralmanın kaybolduğunu göreceksiniz. Burada şu kısmı arkada bırakmak istiyorum. Buradan o yüzden şöyle burayı birleştiriyorum bakın. Ve birleşti. Ve arkadaşlar ikinci sırayı da tamamladık. Burayı birleştirdik. Daha sonra üçüncü sırada diğer ana rengimizle bir, bir, iki, üç, dört adet zincir uyguluyoruz. Uygulayarak başlıyoruz. Ve bir tığımızın üzerine iki, üç kere sarıyoruz. Bir sonraki boşluğa şu şekilde bir, iki, üç ve dört. Aynı boşluğa yine üç kere sarıp tığımıza aynı boşluğa yine aynı işlemi yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Ve aynı boşluğa tığımızın üzerine yine üç kere sarıp bir, iki, üç ve dört olacak şekilde dörtlü trabzanlar uyguluyoruz. Ve yine bir, bunun üzerinden bir şey, aynı boşluğa bir kere daha aynı işlemi uyguluyoruz. dört kere bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç kere sardık. Aynı boşluğa yine bir, iki, üç ve dört. Ve bunun üzerinden dört adet zincir uygulayacağız. bir, iki, üç, dört. Bir sonraki boşlukla burayı bağlıyoruz. Kaydırma yaparak. Birinci yaprağımız oluştu. Daha sonra hemen üzerinden bir, şuradan beyaz ipi çekelim bir saniye.
bir, iki, üç ve dört. Tığımıza üç kere sardık. Bir sonraki boşluğa bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç. Aynı boşluğa bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç kere sardık. Aynı boşluğa bir, iki, üç ve dört. Bir kere daha yapıyoruz aynısını aynı boşluğa ve bir, iki, üç, dört. Burada dört zincirimizi oluşturuyoruz. Bir sonraki boşlukla bağlıyoruz. Bu şekilde. Ve sıra sonuna kadar bu işlemi aynı şekilde ilerleyip toplamda altı tane yaprağımız olacak. Ve arkadaşlar ben üçüncü sıramızı da bitirdim. Burada isterseniz bu şekilde küçük çiçekler de oluşturabilirsiniz. Yapacağınız modele uygun olacak şekilde farklı alanlarda da kullanabilirsiniz. İsterseniz yine çiçeğimizi büyütmek adına son sırayı ekleyebilirsiniz. Ve son sıraya başlıyoruz. Burada birleştirdiğimiz kısım üzerinden beş zincir uygulayacağız bu kez. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincir uyguladıktan sonra bir alttaki zincirimizin en üstünden şöyle bakın. Bir adet ikili e, trabzan uygulaması yapıyoruz. Bir sonraki boşluğa yine ikili trabzan ama aynı boşluğa bir kere daha yapıyoruz. Bir sonraki boşluğa ikili trabzan, aynı boşluğa tekrar ikili trabzan, bir sonraki boşluğa ikili trabzan, aynı boşluğa ikili trabzan, bir sonraki boşluğa ikili trabzan, aynı boşluğa yine ikili trabzan ve yine sondaki zincirimizin en son üstündeki boşluktan bir adet ikili trabzan aldık ve yine burada kapatırken bir, iki, üç, dört ve beş adet zincirimizi uyguladık. Alttaki e, kaydırma yaptı, yaparak bağladığımız kısmın içerisinden şöyle geçirip aynı şekilde yine kaydırarak burayı bağlıyoruz.
Yaprağımızın birincisi oldu. Aynı işlemi diğer yapraklarımız için de uyguluyoruz. iki, üç, dört, beş zincir. En son üzerinden, alttaki zincirin üzerinden bir tane trabzan, ikili trabzan. Bir sonrakinden bir sonraki boşluğa iki adet ikili trabzan, yanındaki boşluğa iki adet ikili trabzan, yanındaki boşluğa yine iki adet ikili trabzan, hemen yanındaki boşluğumuza yine ikili trabzan ve bir alttaki zincirin en son noktasına, tepe noktasına bir adet ikili trabzan yapıp yine beş zincirimizi oluşturuyoruz. Tekrar kaydırma işlemiyle aynı noktaya, alttaki aynı noktaya bu şekilde bağlıyoruz. Bakın şöyle yapraklarımız oluşuyor. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben e, en son sıramızı tamamladım. Yine kaydırma işlemiyle alttaki boşluğun üzerinden birleştirdik ve bir zincir uygulayarak kapattım. Arkadan yine iplerimizi kesip çakmak yardımıyla uçlarını eritip daha sonra iplerimizi gezdirerek, içinden geçirerek e, burada gizleyebiliriz. Ve çiçeğimiz oluşmuş bulunmaktadır. Bu şekilde istediğiniz her alanda kullanabileceğiniz şık bir, şık bir çiçek. Çok güzel bir çiçek. Arkadaşlar ben gelincik runner'da uyguladım. Sizler de ister suplalarınızda, ister runner'larınızda, ister bardak altlığı olarak, dekoratif olarak kullanabileceğiniz çok şık bir çiçek. Ve e, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Herkese kocaman sevgiler gönderiyorum buradan. Kanalıma abone olup di- diğer e, videolarımdan da ücretsiz faydalanabilirsiniz. Ve kanalımı, Instagram sayfamı da takip et, takibe alıp e, güzel yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Herkese kocaman sevgiler. Hoşça kalın.